İzlediğiniz bu görüntü bin dokuz yüz seksenli yıllarda kaydedilmedi. Yıl iki bin yirmi dört, aylardan Kasım. Yer Bitlis'in Hizan ilçesi.
Yani
Erencik köyünde tarım ve hayvancılıkla uğraşan vatandaşlar traktörlerin giremediği arazilerini karasabanla sürüyor.
bizim arazi zaten dardır. O öküzler biz çalışıyorlar. Yani başka çaremiz yok. Böyle devam ediyor. Böyle biz de aynı babam dedemiz de devam ediyor.
Sarp ve engebeli arazide çiftçilik yapmak çok zor. Ancak Erencik köyü sakinleri bu sıkıntının üstesinden karasabanlarla geliyor.
Direktör buraya gelmiyor. Köy direktörü yoktur abi. Nasıl olsa biz öküze hala çalışıyorlar.
Erencik köyü sakinleri yirmi birinci yüzyılda teknolojinin bu denli geliştiği bir dönemde atadan dededen kalma yöntemlerle işlerini bitirmeye çalışıyor.